Mevzu. Bu da çöpten geldi kuşlarıma. Bak vicdansız orospular. Heh. Ne güzel hak ettiğiniz gibi konuşuyorum size, değil mi? Tam anladığınız dilden. Solmon, ha, likit sıvı mama. Kız bunu niye bu kadar paketlemiş? Daha önce bu kadar paketlememiş. Yani. Yavrum bir dursana annem. Bebeğim götünü çek, senin o düdüğünü yerim annem. Buradan bak. Buradan bak annem. Bu... Yavrum buradan bak. He. Ne yapacağız biz seninle? Annem mama mama bak. He. Sıvı mama bak. Abla yollamış. Allah razı olsun. Millet öldürmeye çalışırken biz TikTok'ta birilerini yaşatmaya çalışıyoruz. Sizin gibi boş. Yiyeceğim mi annem? Yavrum ben biliyorum yemezsin. Ah. Yiyorsan ye lütfen. Bak yemedi eşşoğlu eşek. Şimdi gideceğim onu onlara vereceğim. Sen çok kibar olmaya başladın bak. Atarım seni evden. Annem bir dur da. Ya bir dursana. <laughs> Kız sen bunu da yemezsin. Bir dur da açayım. Ne kadar meraklısın. Mahalledeki karılara döndün iyicene gerçekten. Çık şuradan. Aa, bak ne yollamış. Bu da jel mama. Hemen gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen gidip bir... Aa, Ebru bu çok sulu. Hatta bildiğin su bu. Kız bu ne? Erimiş sıcaktan herhalde jelleri. Dur annem ben gideyim az.